Madem bu kadar konu birikmiş, şimdiye kadar neredesin, niye ara ara konuşmuyorsun diye soranlar olabilir tabii ki illaki. Evet haklısınız ama işte insanın konuşası gelmeyince de konuşmuyor. Bir de konuşmaya mecali olması gerekiyor. Bir de gaza gelmesi gerekiyor insanın. Gaza gelmeyince, mecali olmayınca insan konuşası gelmiyor. Tabii bazı konularda çok doluyoruz doluyoruz ama dedim ki sonra diyorum ki kime ne anlatıyorum abi? Anlattığım şeyin bir karşılığı, bir muhatabı olması lazım. Bir karşılığı olmayınca kime ne anlatıyorum abi? Hani kim için, ne için, niye cümlesinin benzeri. Kime ne anlatıyorum abi kıvamına geliyorum. Anlattığım şeyin karşılığı. Şimdi yaklaşık 2 aydır adam akıllı bir doğru düzgün bir drone videosu paylaşmadım. Dediğim gibi bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi Ezebağı köyüne yapılan yorumdan sonraki hikaye. Ezebağı'ndan sonra Narlıdere'yi çekerken ki yaşadığım hikaye. Ya insanlar yani yaptığın şey tam olarak legal olmayınca kendini böyle tam arkasında durup savunamıyorsun da. Bir de ismimle, cismimle, kendi bedenimle ortada durunca açık açık da yani sisteme karşı koyamıyorsun. Niye? Çünkü cezası büyük olmuş oluyor. O yüzden çok fazla açıktan konuşamıyorsun. Ama ya bu suskun olduğum dönemde de gene videolar üretmeye, videolar çekmeye devam ettim. Dediğim gibi Erbaa'nın bütün köylerinin çekimini bitirdim. 74 köy var. Ekstrasıyla, fazlasıyla. Bazısı tam içime sinse de sinmese de bir şekilde bütün köyleri bitirdim. O dağ köylerine özellikle arabamı vurdum. Arabamdan çıkan sesin içindeki tozun haddi hesabı yok. Arabamdaki tozu daha temizlemeye bile zamanım olmadı neredeyse. Bu ayrı mesele. Çekimlere devam ettim. Erbaa'nın köyleri haricinde mesela Sulusaray'a gittim, çektim. Sulusaray'ın orada civarda birkaç tane köy var. Neydi? Ahmet Danışment köyünü de gittim, çektim. Bir takipçimiz istemişti. Lan 1000 takipçiden bir tanesi, daha sonra o zaman eskiden 1000 takipçiden biri diyordum da. Şimdi 16.000 artı 14.000, işte 30.000 takipçiden bir tanesi bir şey istemiş, yapmayayım mı lan diye gittim. Ahmet Danışment köyünü de gittim çektim. Hatta arabamı suya soktum. Tamponu kırdım vesaire. Neyse girmeyelim o hikayeye. Çektim. Çekimlere devam ettim. Hatta o gün çektiğim Sulusaray'daki Haziran'ın başı yanlış hatırlamıyorsam çektiğim videoların hepsini de hazırladım. Hepsi değil. Bir tane ya da iki tanesi eksik kaldı. Yaklaşık o gün 10 tane 12 tane video hazır. Videosu, müziğine falan hepsi hazır. Sadece paylaşmamı bekliyor. YouTube'a da yükledim. Sadece paylaşmayı bekliyor. Paylaşılmayı bekliyor. Paylaşasım gelmiyor. Niye? İşte bu özellikle şey videosundan sonra, Erbaa'nın Ezebağı köyü hikayesinden sonra paylaşasım gelmiyor. Paylaşmak istemiyorum. Ama videolar da hazır. Altında gene logomun yazdığı, işte başına bir Mehmet İkbal Şahin yapımı diye yazdığım, altında işte Tokat'a dair videolar, Tokat'ın ilçelerine dair videolar vesaire diye yazdığım metinlerle beraber her şeyle halihazırda duruyor. Yeni kanal açacak mıyım, açmayacak mıyım? Şu an hala kafam belirsiz. İki kanal var. İşte kanalımızın bir tanesinde 68 tane civarında 68 civarında, yok 58 civarı video hala hazırda paylaşılmayı bekliyor. Öbür kanalda 26 civarı video hazır paylaşılmayı bekliyor. Şu an paylaşasım gelmiyor. Almus'a gitmiştim. Mayıs ayının başıydı yanlış hatırlamıyorsam. 6 Mayıs olabilir. Almus'a gittiğim zaman da işte Mayıs'ta yetişmezse bile Haziran'da paylaşırız demiştik. Haziran geldi geçti. Aha Temmuz da bitiyor neredeyse. Paylaşmadık. Kendi verdiğimiz sözü çiğnemiş oluyoruz. Kendi kendimize verdiğimiz, tam söz demeyelim ama işte kendi kullandığımız cümleyi de çiğnemiş oluyoruz bir nevi baktığın zaman ama diyorum ki abi kime ne anlatıyorum ya? Kim için, ne için? Hani izleyecek 50 kişi için tam bir kişi bile insan olsa tabii değerli. Biri bile değerli yerine göre ama yani sen en az 1000 sayısı, 2000 sayısı, hatta bir ilçe çekiyorsan 3000, 4000 sayısını beklerken 50 kişide kalması insanın zoruna gidiyor. Ya da o bir kişinin teveccüh göstermemesi bazen insanın zoruna gidiyor. Bazen bir kişi için yapıyorsun bir şeyi çünkü. Mesela gittim yakın zamanda bir köy çektim. Yani köyle alakalı abiye link attım. Adam cevap vermedi bana. Zoruma gittim. Yani bir kişi için bir şey yapıp da ona cevap verilmemesi de insanın çok zoruna gitmiş oluyor. Ya abi sonra diyorum kime ne anlatıyorum abi diyorum ya. Değmiyor lan, değmiyor, değmiyor işte deyip kendi kendime kızıyorum. Suskunluğumun bir sebebi de esasında bu. Kime ne anlatıyorum abi ve kim için, ne için, niye kafası suskunluğuma bir sebep olan şey. Dediğim gibi bir kanalda yaklaşık 58 civarı video hazır ve paylaşılmayı bekliyor ama paylaşasım gelmiyor. Bir kanalda 26 civarı video hazır paylaşılmayı bekliyor. Onun harici çektiğim daha çok video var. Erbaa'nın köylerini bitirdim. Kolaj mı yaparım şu an hala ne yapacağım belirsiz bekliyor. Dün bir oturayım şey yapayım dedim. Yeni kanalla alakalı bir girişimde bulunayım dedim. Çünkü yaklaşık 2 aydır bu kafamda büyük büyük dolanıyor. Bir somut adım atayım dedim. Bir logo yapayım önce dedim. Ne yapacağıma şu an tam hala karar vermiş değilim. Logo yapayım dedim. Logonun çıktısını almak için 190 lira istiyordu sistem. 190 lira vermek zoruma gitti. Niye? Çünkü ben bu yaptığım işten para almayacağım, alamayacağım. Almak istesem reklam izletmem lazım. Ben artık insanlara reklam izletmek istemiyorum. Siyonist lobinin reklamlarını, Siyonist lobiye uşak olmuş firmaların reklamlarını insanlara izletmek istemiyorum. O yüzden para almayacağım muhtemelen. Instagram'da da olsam, YouTube'da da olsam. Ya insanlara reklam izletirsen, yani bir firmalara eğer para kazandırırsan, insanlara bir firmaların gözüne sokarsan insanlar, o zaman sana sistem para veriyor. Ben o yüzden artık para kazanma işinden zaten vazgeçtiğimi daha önce söylemiştim. Yani para için yapmayacağım ama vereceğim 190 lira zoruma gidiyor. Verir miyim? Muhtemelen bugün yarın bir karar vereceğim. Büyük ihtimal veririm herhalde de. Yani yeni logo, yeni tarz demeyelim de artık Mehmet İkbal Şahin logosunu kaldırıp videolarımı yeniden düzenleme işine büyük ihtimal gireceğim gibi gözüküyor ama sonra diyorum abi kim için, ne için, niye ya? Yani vereceğim 190 lira bile zoruma gidiyor. Hani yolda arabamda yaktığım benzinim, arabamı haşat edişlerim, yolda geçirdiğim zamanlar, hani bazen hobi için yapınca hesap etmesin ama artık hobiden ziyade bazen kendime görev olarak bazı şeyleri yapıyorum. O zaman bu hesapları yapmak zorunda kalıyorum. Yapınca zoruma gidiyor. Sonra yani ya da birisi için, birileri için bir şey yapıp da o birilerinden yeterli teveccühü, yeterli takdiri, yeterli teveccühü görmeyince Marifetin çöp olmuş oluyor, zayi olmuş oluyor, insanın zoruna gitmiş oluyor. Benim iki kanalda videolar hazır ama niye paylaşasım gelmiyor? İşte yani kendi verdiğim sözü çiğnemiş gibiyim bir nevi. Ama ya sen 3 kişi için, 5 kişi için de bu kadar kastırmaya gerek yok diye de düşünüyorum bazen zaman zaman. Kafamız bu karışıklıkla bakalım zaman ne gösterir. Bizi henüz daha gaza getirecek bir cümle henüz maruz kalmadık. Henüz gaza getirecek bir arkadaş olmadı. Şu cümlesiyle vurulup da henüz çarpıldığımız ve evet bunu yapmam gerekiyor dediğimiz bir cümle olmadı. Mayıs ayının başında çektiğimiz Almus videoları onlar da paylaşılmayı çoğunlukla hazır herhalde de paylaşılmayı bekliyor. Şu an paylaşasımız gelmiyor. Muhtemelen belki birkaç güne paylaşırız da. İşte kafamızın durumuna göre işte kafamız gel gitli. Bir geliyor bir gidiyor. Paylaşasımız şu anlık gelmiyor. Onun haricinde Sulusaray'a gittim. Sulusaray'a gittiğim gün yaptığım çekimler hala hazırda ama şu an paylaşasım gelmiyor. Yani kafam bu karışıklıkla devam ediyor. Kime ne anlatıyorum abi, ne için, kim için, neyi, niye diye cümleler kafamda yankılana yankılana günler geçiyor. Bakalım hayırlısı, kafamız müsait olursa paylaşırız tabii ama yeni kanal meselesi de hala kafamda net değil. 190 lira bir logoya vereceğim. Sonra o logodan memnun kalacağım mı kalmayacağım mı? Çünkü hani Mehmet İkbal Şahin adım belli, isim belli, yazdığın zaman ya kanalın adı belli, sanı belli de şimdi yeni kanalda hala adı belli değil, sanı belli değil. Ne yapacağım, nasıl tarzda devam edeceğim? Eski videoları tamamen silip yeniden mi yapacağım? Yoksa eskiler yerinde dursun, yeni videoları mı yeni kanalda paylaşacağım? Hala belirsiz. Instagram'a sadece 15 saniye video mu atacağım? Instagram'a yoksa uzun videoları da atacak mıyım? Hala kafam net değil. Hem Instagram hem YouTube mu olacak hala net değil. Sonra Instagram'a girmeye niyetlenmiş olsam apayrı bir dünya. Zaten şu an mevcut halimle bile yoruluyorum. 2 aydır bir şey paylaşmadığım halimle bile yorgunum, yoruluyorum. Düşünmekten bile yoruluyorum. Yani bu kadar yorucu işi ne için yapacağım abi? Kim için yapacağım abi? Niye yapıyorum abi? Yani kime ne anlatıyorum abi diye düşünce geliyor. O yüzden bir şey yapasım da gelmiyor. Bu ruh haliyle, bu düşüncelerle bakalım. Eğer gaza getirecek bir cümle olursa gaza gelirsek bir şeyler yaparız. Gaza gelmezsek de kafamız, ruh halimiz, bu dalgalı hallerimiz nereye evrilirse ona göre bir şey yaparız. Kafamda dolanan en büyük cümlelerden bir tanesi kim için, ne için, niye? Diğeri de kime ne anlatıyorum abi cümlesi kafamda dolana dolana kanalımızın akıbetini düşünüyorum. Bakalım Allah hakkımızda hayırlısını versin.